Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte arçelik kombi su akıtıyor ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir. Abone olduktan sonra bildirim tuşunu açarak tüm yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Eğer su akıntısı kombi içinden geliyorsa kombi servisinden, borulardan geliyor ise tesisatçıdan yardım almalısınız. Öncelikle doldurma musluğunu kontrol edin, açık kalmış olabilir. Doldurma musluğu kapalı ise servisi arayacaksınız. Servis ekipleri gelene kadar cihaza müdahale etmeye çalışmayın ya da bir işlem yapmaya kalkışmayın. Cihaza veya tesisata zarar verebilirsiniz. Ve kombinizin bar seviyesini kontrol edin. Eğer 2,5 üstü ise peteklerinizden su alın. Yani hem doldurma musluğu kapalı hem de peteklerinizin bar seviyesi ideal konumda ise mutlaka teknik servisten, yetkili servisten destek almalısınız. Çünkü kombinizin içerisindeki herhangi bir parçada arıza olabilir veya filtre tıkanıklığı olabilir. Bu videomuzda sizlere ayrıntılı bir şekilde arçelik kombi su akıtıyor ne yapmalıyım sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.